iki yüz altmış ikinci mektup. Bu mektup Mevlana Muhip Ali'ye yazılmıştır. Bu yolun bağlayan bağı muhabbet olduğu bildirilmektedir. Çok kısa, çok öz bir mektup arkadaşlar. Ee, sonra küçük de bir şerhi var. O şerhiyle birlikte okumak için özellikle seçtim. Bu yolun dediği insanı Allah-u Teala'ya kavuşturacak yolun bağlayan bağı, insanı İslam'a bağlayan bağ muhabbettir, sevgidir. Bu anlatılıyormuş. Allah-u Teala'ya hamdolsun. Onun seçtiği insanlara selam olsun. Lütfedip yazmış olduğunuz mektup gelerek bizleri sevindirdi. Çok sevdiğinizi ve ihlasınızı bildirdiği için rahatlık verdi. Eski günleri anlatıyorsunuz. Yavrum, İslamiyet'e uygun hallerden hangisi üzerinde olursanız olun, hiç sıkılmayınız. Ne kadar güzel bir şey değil mi? Ölçü, tavsiye. Kendi haline bir bak. Canın sıkılıyor, işler şöyle oldu, dünya böyle oldu. Şu... Bir şeyler var hayatında, herkesin bir şeyler var. Hiç kimse dört dörtlük değil. Dünya zaten bunun için yaratılmamış. Cennet hayatı yok. Bir derdin var, bir sıkıntın var, aklında bir şeyler var. Tamam. Kendinde bakacağın ölçü. İslamiyet'e uygun hallerden hangisi üzerinde olursanız olun, hiç sıkılmayınız. Baktın ki kalbinde iman var mı? Var. Bedeninde ibadet var mı? Var. Allah ve Resulünün sevgisi var mı? Var. O zaman dert edecek hiçbir şey yok dünyada. Abdülhakim Efendi Hazretleri buyurmuşlar ki Allah-u Teala bir kuluna iman verdi, ne vermedi? İman vermedi, ne verdi? Muazzam bir ölçüdür aslında. Bir adamın imanı var. Başka hiçbir şey yok. Bu adam her şeye sahiptir. Bir adamın her şeyi var aklınıza gelecek. Ama imanı yok. Bu adamın da aslında hiçbir şeyi yoktur. Çünkü sonsuzun yanında her şey sıfır. Ancak bu sevgi bağının da kopmaması lazımdır. Hatta muhabbet her gün artmalıdır. Bu ateş sönmemeli, soğumamalıdır. Her an alevlenmelidir. Çünkü bizleri bağlayan bağ muhabbettir. Bu yolun feyzi inikas ile kalpten kalbe akarak ulaşır. Bu akışta yakınlık uzaklık farkı yoktur. Çok güzel bir müjde. İnsan birini sevdiği zaman ondan gelecek olan feyzin, bereketin veya Allah korusun zulmetin, sıkıntının uzaklıkla alakası yok. Çok uzaktaki bir kafire aşıksın. Bu da kalbine sıkıntı bastırır. Çok uzaktaki Resul Aleyhisselam'a veya bir alime, evliyaya aşıksın. Onun da sevgisi kalbine gelir. Uzaklık, yakınlık burada hiç fark etmiyor. Ama yani hiç mi değişmez? Eshab-ı kiramla diğer insanlar arasında hiçbir fark yok. Tabii ki var. Fark neydenmiş? Ancak feyzin hızlı veya yavaş olmasına ve bu yolun inceliklerini öğrenmeye tesir eder. He. Yani bir alim bir evliyanın bir yanında. İster yanında ol, ister uzağında ol. Feyz-i bereket gelir. Tamam. Ama yanında olursan feyz daha hızlı gelir bir.
Edep öğrenmekte, ilim öğrenmekte daha pratik, hemen yakınında olur, seni daha rahat irşad eder. İki, bu iki faydasından dolayı yakın olmak iyidir. Ama uzak da olsan feyzi bereket için hani çekim alanı falan diye bir şey yok yani. Burası uzak, burada çekmiyor. Şuradan sonra artık feyzi geçmiyor falan, <laughs> böyle bir şey yok. Her yerden feyz ulaşır. Ama iki tane faydası için alimlere, evliyalara yakın olmak daha kıymetlidir. Bu noktayı kıymetli oğluma tarikatı anlatan uzun mektubun, yani iki yüz altmışıncı mektubun sonunda açıklamıştım. Oradan isteyiniz. O mektubun bir suretini kardeşim Seyit Mir Muhammed Numan'ın arkadaşları da götürdü. Onlardan da isteyiniz. Yani mektubat kitabı arkadaşlar İmam Rabbani Hazretleri daha hayattayken toplanmaya başlamıştı. Çünkü talebelerine böyle güzel bilgileri yaydığı için talebeleri hemen o mektuplardan birer ikişer nüsha kopyalıyorlar. Hani şimdi WhatsApp'tan size güzel bir mesaj geldiği zaman sevdiğiniz yanıtı iletiyorsunuz falan ya. Veya işte Instagram'da güzel bir reels görüyor arkadaşlarına iletiyor hemen. Aynı bunun gibi o zaman insanlarda yine bu var. Pe- e, İmam Rabbani Hazretlerinden bir mektup geliyor. O mektup çok hoşuna gidiyor. Aa diyor, hocamdan gelen mektup. Bundan birkaç tane daha çoğaltıyor. Arkadaşlarına dağıtıyor. Bak İmam Rabbani Hazretleri bana şu soruma böyle cevap verdi diye falan. Zaten daha sonra bu mektuplar toplanıp bu kitap ortaya çıkıyor. O yüzden mesela bunu daha önce e, oğluma yazmıştım. Onu işte Muhammed Numan da aldı. Demek ki oralarda bir yerdeymiş o ki. Ondan isteyin. Bunları detaylı orada anlatmıştık diye. Şimdi link atıyoruz ya. Bazen bize sorular soruyorlar artık, biz de YouTuber olunca ne oldu? YouTube'da şey birikmeye başladı. Soruların cevapları falan. Bir şey, bunu YouTube'da anlattık. Sen oradan bir izle sonra konuşalım falan. O zaman da böyle İmam Rabbani Hazretleri'nin hazır mektuplarından insanlar çoğaltıp birbirlerine dağıtıyorlarmış. Oradan isteyin buyuruyor. O yüzden daha uzatmıyorum. Vesselam. Şimdi mektup burada bitti. Ama mektubun bir bu kadar daha güzel bir şerhi var. O şerhi sizle paylaşmak istiyorum. Esas e, ekstra bazı şeyler anlatıyor muhabbetle alakalı. Güzel ölçüler veriyor. Buradan sonra okuyacaklarım İmam Rabbani Hazretleri'nin sözü değil. Kitabın şerhi. Evliyanın kalpleri ayna gibidir. Aynaya gelen ışıklar karşısında bulunan cisimler, şekiller aynada görülür. Aynanın karşısında bulunan ikinci bir aynada ve bunun karşısındaki üçüncü aynada da görünürler. Şimdi bu e, Mısır piramitlerinde falan gösterilen bazı şeyler vardır ya, böyle e, yukarıda ufak bir delik var. Oradan güneş giriyor. O güneşin geldiği yere bir ayna konuyor. O aynanın yansıdığı yere başka bir ayna konuyor. O aynanın yansıdığı yere başka ayna, başka ayna. Yukarıdaki küçücük delikten bütün şeyin içi aydınlanıyor binanın. Karanlık bir binanın bile. Bu ayna usulü gelir. Buyruluyor ki burada da. Evliyanın kalpleri ayna gibidir. Resul Aleyhisselam'dan ilk gelen o büyük feyzi kim aldı? Eshab-ı Kiram Efendilerimiz aldı. Eshab-ı Kiram Efendilerimizden tabi'in aldı. Tabi'inden tebe-i tabi'in aldı. Öyle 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 feyz-i bereket Allahü Teala'dan Peygamber Efendimiz'e, Resul Aleyhisselam'dan da bugüne kadar kalplerden kalplere geldi.
Resulullah'ın mübarek kalbinden yayılan feyizler, marifet nurları da bu kalbe bağlı olan kalplere gelir. Kalpleri bağlayan bağ muhabbettir. Peki şimdi aynada bu iş kolay, fiziksel. Tam doğru yere tutturdun mu ışık oraya gider. Oradan alırsın, o ışığı istediğin yere yönlendirirsin. Tamam. E peki biz feyizde bu işi nasıl sağlıyoruz? Bunu sağlayan tek bir bağ var arkadaşlar. Muhabbet bağı, sevgi bağı. Eshab-ı kiram Resul Aleyhisselam'ı sevdiği için ondan gelen feyizleri aldılar. Peygamber Efendimiz zamanında yaşayıp onu sevmeyen insanlar vardı. Onlar hiç feyz almadılar. Onlara ışık gelmedi. Dolayısıyla onlardan sonraya da ışık gitmedi. Ama Eshab-ı kiram o ışığı aldılar ve sonra kendilerini seven insanlara onu aktardılar. Tabiini aldılar, kendilerini seven tebe-i tabiini aktardılar. Böyle böyle devam ediyor. Kalpleri bağlayan bağ muhabbettir. Eshab-ı kiram Resulullah'ı çok sevdikleri için bu nurlara kavuştular. Sevgi ne kadar çok olursa gelen feyiz de çok olur. Ha, bir ölçüde bu. Peki ışık ne kadar geliyor? Bu ışığın miktarını ne belirliyor? Yani bunu belirleyen tek şey sevginin çokluğu. Kritik noktaya geliyor şimdi. Sevgi ne kadar çok olursa gelen feyiz de çok olur. Sevmek, inanışı ve işleri ve ahlakı onun gibi olmaktır. Ha. Şimdi sevmek çok güzel bir söz böyle. Bir kelime. Hoş bir kelime. Seviyoruz. Hepimiz Resulullah Aleyhisselam'ı seviyoruz. Hepimiz alimleri, evliyaları seviyoruz. Eshab-ı kiramı seviyoruz. Diğer peygamberleri. Rabbimizi seviyoruz. Güzel değil mi? Güzel. Peki nereden biliyoruz sevdiğimizi? Sevginin bir ispatı olabilir mi? Sevginin bir delillendirmesi var mıdır? Evet vardır. Sevginin otomatikman gerçekleşen bir delillendirmesi vardır arkadaşlar. O da insan inanışı, işleri ve ahlakı sevdiğine benzer. Bunu dünyevi işlerde anlamak kolay. Şimdi bir artisti seviyor adam. Düşünün. Bir futbolcuyu seven bir erkek düşünün. Onu izlemekten keyif alıyor. İmkanı olsa onun gibi o hareketi yapmaktan keyif alıyor. O hareketi yapmak için uğraşıyor. O çalımı o da atmak istiyor. O golü o da atmak istiyor. Veya bir artist sevdiği zaman saçını onun gibi kestirmek istiyor. Onun giydiği kıyafetten giymek istiyor. Ve bunu hani şundan yapmıyor. Ya üf gideyim de saçımı şunun gibi kestireyim falan demiyor yani. Aşkla, şevkle, sevginin alameti bu. Ona benzemeye çalışıyor. Onu posterleriyle dolduruyor falan odasını. Kendiliğinden gerçekleşiyor. Bunu anlıyorsunuz. Yani herhangi bir X şarkıcısının hayranı birini odasına girdiğiniz zaman onun posterleri, onun kasetleri, sağda solda onun sevdiği eşyalardan bir şey varsa, belki onun sevdiği içecekten içiyor. Çünkü ona benzemeye çalışıyor. Belki saçı tipi bile ona benzemeye başladı. Bunun için uğraşıyor insanlar. Bu kendiliğinden gerçekleşiyor. E peki ey Müslüman kardeşim, sana Allah ve Resulünü seviyor demek ne kadar mümkün? Bir, bir dönüp bir bakmak gerekiyor burada. Hatta çok ağır gelen bir e, menkıbe var. Yani hakikaten insanı böyle tabiri caizse Çok fena yaralayan bir menkıbe. Bir hoca talebesine demiş ki, evladım, olur olur da sana Allah'ı seviyor musun diye sorarlarsa sus. Bir şey söyleme. Seviyorum dersen halin sevenlerin hali değil. Benzemiyorsun sevenlere. Seven böyle mi olur Allah? Sevmiyorum dersen de kafir olursun. Sus. Sakın sana Allah'ı seviyor musun diye sorarlarsa cevap verme buyurmuş. Şimdi burada işte bir dönüp kendimizi şöyle hani takkemizi önümüze koyup bir, bir bakmak lazım. Biz hakikaten Rabbimizi, Peygamber Efendimiz'i, alimleri, evliyaları ne kadar seviyoruz? Sorsan seviyoruz. Hani sorduğumuz zaman sevmiyorum deyip kafir olmuyoruz. Tamam. Hani onu yapan yok elhamdülillah. Ama seven nerede? Sevmenin çünkü alametleri var. Sevmek, inanışı, işleri ve ahlakı onun gibi olmaktır. Burası kritik arkadaşlar. Yani buradan kendi sevgimizi ölçmek kolay aslında. Bir dönüp bakmalı. Ne kadar yapasımız var, ne kadar uzağız. Dünya işlerinde sevmek ve yapmak kolay da ahiret işlerinde biraz karışıyor işler. Eshab-ı kiramın kalplerine gelen feyzler sonraki asırdaki bunları seven gençlerin kalplerine de geldi. Bunların da İslamiyet'e uymaları kolay ve tatlı oldu. Her biri birer veli oldu. Uzak memlekette ve mezarda olan veliden de feyizler yayılmakta, aşıklarının kalplerine gelmekte, kalpleri nurlanmaktadır. Resulullah'ın mübarek kalbinden yayılan feyizler, her asırdaki aşıklarının kalplerinden yayılarak zamanımızdaki velilerin kalplerine geliyor ve bunların kalplerinden kendilerini sevenlerin kalplerine ve bu arada bizlere de geliyor. Yani sevgili arkadaşlar, şu an dünyadaki bütün feyz-i bereket Resul Aleyhisselam'ın kalbinden akıp gelmektedir. Ama vesile vesile geldiği için bir, Peygamber Efendimiz dahil o günden bugüne kadar yaşamış bütün iyi insanların, Müslümanların kabirlerinden feyizler yayılıyor. İki, şu anda onun aşıkları olan kimse, dünyada iki milyar Müslüman var. Yani bu işlerin yüzdesi hesabı yok tabi, bilimsel çalışması yok ama yani yüzde biri aşık olsa Resul Aleyhisselam'a hakkıyla yirmi milyon insan yapar. Şu an dünyada bizim belki de acıdığımız, belki de görmediğimiz, belki de duymadığımız, belki de aramızda olan, hiç bilmiyoruz. yirmi milyon belki Allah'ın evliyası var. kırklar, yediler, üçler zaten meşhurdur. Hani evliyasız kalmaz yeryüzü zaten. Onların kalplerinden gelen feyz-i bereket de inşallah bizim gibi tabiri caizse nasipsizlere de akar gelir. Çünkü biz bu aşkla yanmıyoruz. Bu aşkla yananların menkıbeleriyle Kendimize yani tabiri caizse zorlayarak, ittirerek bir şey yapmaya çalışıyoruz. Evet, öbür türlü olsa çok daha güzel olurdu. Yani her taraf kum gibi evliya kaynasaydı da daha ortalıkta gezerken insan erebilseydi güzeldi. Ama her devrin insanı başka. Biz bu devir için yaratılmışız. Bu devre uygun yaratılmışız. Biz bu devrin insanıyız. Yani ah Resul Aleyhisselam zamanında yaşasaydık da Eshab-ı Kiram olsaydık demek bugün kolaydır. Ama o gün zordu. O gün Eshab-ı Kiram öyle çok kolay kabul etmediler. İlk günden herkes eshab olmadı. Nice sıkıntılar yaşandı. Nice insanlar müşrik olarak öldüler. O yüzden hangi taraftan olacağımız da belli değil. Çok artistik yapmaya da gerek yok. Biz bu devrin adamıyız. Ama bu devirde de sevmenin şu ölçüsünü unutmayalım arkadaşlar. İnanış, işler ve ahlak otomatikman benzer. Yani bir Müslüman şuna uğraşmaz. Ya ben Resul Aleyhisselam'ı çok sevmeliyim. Bir zorlayayım da seveyim. Ya işte zorla bir benzemeye çalışayım falan. Böyle yapmaz. Kendiliğinden olur. Aa o böyle giyinirmiş, böyle giyineyim. Şöyle ibadet edermiş, böyle ibadet edeyim. Böyle inanırdı, böyle inanayım. Ahlakı böyleydi, öyle olmaya çalışayım. Bunlar kendiliğinden olur. Zorlayarak olacak şeyler. Zorluyorsa zaten sevmek değildir. Teknik ibadettir. Biz onları çok fazla hani e, öncelemiyoruz tabiri caizse. Zorlayarak yapılan şey çok fazla sevap da kazandırmıyor insana. Esas olan şey aşk, muhabbet, içinden gelmesi. Allah-u Teala inşallah cümlemizi arkadaşlar Peygamber Efendimiz ve onun yolundan giden bütün alim evliyaları, bütün Müslümanları sevmeyi nasip etsin. Bu feyzi berekete de inşallah iki cihanda kavuşmayı nasip etsin. Arkadaşların yakışıklı feyzli yüzlerini de şöyle bir gösterelim. Bugünlük. <laughs> Maşallah. Kameradan görünce deniyor değil mi? Bu arkadaşların feyzi bereketi inşallah. Yüzlerine yansımış kalplerinin nuru. Elhamdülillah. <laughs> Maşallah.
Hocam yani şimdi bize bu damlanın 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 damlası mı düşüyor? Yani çünkü vesile değil yani.
Evet. Daha da zor...
Resul Aleyhisselam'dan nehir geliyor. Eshab-ı Kiram'da ırmağa düşüyor. Ondan sonra boruya damla damla.
Kıyamete kadar gün günden kötü olacaktır da kastedilen burası. Zahiri olarak dünyaya hakim bile olabiliriz. Yani bedenen çok zengin olabiliriz. Sayı olarak iki milyar gibi işte çok güçlü büyük sayılara ulaşabiliriz. Ama kalben, feyz olarak suyunun suyunun suyu şeklinde akıyor. O yüzden işin e, biz diplerindeyiz. Dibini sıyırıyoruz. Ahir zaman malum. Ama gelecek nesillere de bizden gelecek. Şimdi diyorsun ki gelecek nesillerin feyzi benden <laughs> gelecekse <laughs> Allah onların da bizim de yardımcımız olsun. O yüzden e, Peygamber Efendimiz'den itibaren kıyamete kadar hep bir tık azala azala maalesef gelecek ve o nur yeryüzünden kalkınca da malum zaten kıyamet kopacak. Evet. Güzel.